Başarılar dilerim. Umarım adil bir yarış olur. Tabii ki biz her zaman adaletten yanayız. Sonunda adalet kazansın. Tabii. Adil bir şekilde. İnşallah. İçeride görüşürüz. Onların cılığını çıkarmanızı istiyorum. Şimdi 40 yılda bir olan bir olay olacak. Haluk hocanı size sarılacak. Hocam. Evet. Dur. Gel, gel yavrucuğum gel, gel. gel. Yavrum sen de gel. Yavrucuğum sen de gelir misin? Evladım gel sene. Ben gelmiyorum. Eğer biri bana burada ne döndüğünü anlatmazsa bir pençe beşliniz kalmayacak. Ya evladım sen ne diyorsun? Ha? Sen neden bahsediyorsun? Senin kulakların duyuyor mu neden bahsettiğini? Bu ne yapıyor ya? Çekil şuradan, çekil, Vallahi ben de bir şeylerden şüpheleniyorum ama... ...ne olduğunu bilmiyorum. Ya sen bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak? Sen sus bakayım, sus, sus! Ha, beni öyle susturamazsınız işte. Eğer bana ne gizlediğinizi anlatmazsanız... ...karşılaşmaya çıkmıyorum. Aa. Bak şimdi. Ha. Herdalcığım sen bana şöyle dışarıdan bir çay kap gel bakalım. Kafedeyiz ya. Niye dışarı gidiyorum? Oğlum, dayım çayını soğuk seviyor demek. Ki. Hadi uzatma, hadi. Hadi. anlatacağım. Yalnız bu uzun ve akıl almaz bir hikaye Ceren. Im. Yeterince vaktimiz var bence. Ya ne yapıyorsun? Hadi karşılaşma başlıyor. Tamam tamam geliyorum. Ay yok Rüya hocam yok gelmiyorum gelmiyorum dayanamıyorum Allah. Yani bu fikrinin ne işler çevirdiğini öğrenmem lazım. Ya savaş hocam bir sürü derdimiz var. Şu an problemimiz bu mu? Ee, çekmeyen bilmez demişler Rüya hocam. Çekmeyen bilmez. Kimse tutamaz beni burada bir dakika bile. Eyvallah. gitti